İyi günler çocuklarım. dördüncü sınıflar fen bilgisi dersindeyiz. Geçen dersimizde madenlerin ekonomik değeri olduğunu öğrenmiştik. Ve bunlardan en önemlisinden bir tanesi de altındır. Ekonomik açıdan çok değerli bir madendir diyoruz. Burada da zaten kendisinin çıkarılış şeklini görüyoruz. Eritiyorlar. Sonra da bilezikle yapıyor. Aynı zamanda takı sektöründe kullanılıyor. Aynı zamanda ham madde işlenerek mücevherat olarak da kullanılmakta. Ama altının bu yönü de var. Altın endüstriyel alanda ise elektrik devrelerinde ve kablolarında kullanılır. Bu maden buzlanmayı ve paslanmayı azalttığı için uçak sanayinde de kullanılmaktadır diyor. Altın iyi bir iletkendir. Bakırdan daha iyi bir iletkendir. Ama altın pahalı olduğu için ne yapılıyor? Bakır kullanılmaktadır. Gördüğünüz gibi elektronik devrelerde ve uçaklarda da kullanıldığını göstermiş. Ülkemizde de Uşak, Manisa, Gümüşhane, Erzincan, İzmir, Eskişehir, Niğde, Kayseri, Ordu ve Sivas'ta da altın rezervlerimiz bulunmakta diyoruz. Ve ikinci olarak bor madenimiz var. Bor madenimiz de dünyada çok önemli bir rezerve, dörtte üçü bizde bulunmakta. Bor madeni hafif, dayanıklı ve ekonomik değeri vardır. Bundan dolayı uçaklarda, roketlerde, sonra nükleer çalışmalarda, jet yakıtlarında, temizlik sanayinde, tarım faaliyetlerinde ve yalıtımda kullanılmakta. Cam ve cam, seramik ve tekstil sanayinde de kullanılmaktadır. Aslında alanı çok da geniş. Bor önemli bunun için. Eti Maden İşletmesi bor madenini çıkarıyor. Bor madeni Balıkesir, Kütahya, Bursa ve Eskişehir çevrelerinde olmakta. Mermer, mermer inşaat sektöründe yapı malzemesi olarak kullanılmaktadır. Çevremize baktığımızda binaların merdivenlerinde, duvarlarda, mutfak tezgahlarında bol miktarda görürüz. Afyon mermeri önemlidir. Afyon'da da bol miktarda çıkarılmaktadır. Gördüğünüz merdivenlerde, mutfak tezgahlarında da bor ma- e, mermer kullanılmakta diyoruz. Hemen devam ediyoruz. Kömüre geldik. Linyit var burada. Linyit kömürü önemli aslında. E, taş kömürüne göre biraz daha kalorisi düşük olduğu için evlerde kullanılmıyor. Bu gördüğünüz linyit ülkemizin çoğu yerlerde çıkarıyor. Ankara, Beypazarı, Erzurum, Aşkale, Muğla, Yatağan linyit ocakları bulunmaktadır. Taş kömürü ülkemizde sadece Zonguldak'ta çıkarılır. Linyite göre daha yüksek enerjisi vardır. Bundan dolayı demir çelik sanayinde kullanılır. Linyit ise elektrik üretmek için kullanılıyor. Onun için düşük enerjisi olsa da kullanılıyor. Termik santrallerde kullanılıyor o. Ama taş kömürü demir çelik fabrikalarında kullanılıyor. Bunu bilelim. Bakıra geldik. Bakır ülkemizde Artvin, Kastamonu, Elazığ, Rize bakır madenleri çıkarılmakta. Bol miktarda bakırımız da var. Bakır yumuşak olması nedeniyle kolayca işlenir. Bu nedenle süs eşya yapımında tercih edilen madendir. Bunun yanında elektriği iyi iletmesi nedeniyle de kablo ve elektrikli motor yapımında da bakır kullanılmaktadır. Onun için bakır da çok önemli diyorum çocuklar.
Geldik gümüşe. Gümüş de yine takı olarak yine kullanılmakta günlük hayatımızda. Süs eşyası olarak da kullanılmakta. Ee, aynı zamanda tabii ki başka araç gereçlerin içerisinde kullanılıyor. Ee, yine bazı madenler olarak ülkemizde de e, Kütahya, Uşak, Gümüşköy, Yozgat ve Gümüşhane'nin adı da oradan gelmekte zaten. Gümüş orada da kullanılmaktadır. Parlak bir yapıda olan gümüş madeni ham madde olarak aynı e, ayna yapımında da kullanılmaktadır. Aynı zaman aynı zamanda kablo üretimi, dişçilik malzemeleri, pil üretimi gibi alanlarda da ham madde olarak gümüş kullanılmaktadır. Onun için o da önemlidir. Gördüğünüz gibi pillerde ve kablolarda da gümüş kullanılıyor diyoruz. Geç, evet, böylelikle bu madenler konusunda bitirmiş olduk. Diğer dersimiz fosiller olacak. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.